Aslında yurt dışına gelenlerin en çok merak ettiği şey alkol fiyatları.
Gelmiş.
Evet, 2.29 olmuş bu. 1.59. Şurada benim çok ilgimi çeken Hennessy Richard diye bir viski ya da konyak. Artık neyse. Ha, konyak bunlar, evet. Yani 4320 euro, 1090 euro. Ha, bu tarz şeyler yani 4320 euro ne demek ya? Hani 43 bin liraya adamlar alkol alıyorlar. Gene alkol fiyatları gene bayağı uygun. 95 cent. 55 cent Apatonisko var. Apatnisko var. 1.15 euro, 1.20 euro. Yani bira fiyatları burada bayağı uygun oluyor genelde.
Aha. Var birkaç dilim ama bizim aldığım ekmek var şurada. Hı hı.
Kaşar alayım mı? Kaşar.
Olabilir.
İşte şu boya. Aa, daha ucuzmuş. Dur dur.
Hangisi?
Markaları farklı. Silikon burada biraz pahalı.
Ahtapot. Donmuş balık. Piliçler. Papalina.
Özellikle şu ürünler ilginçtir. Türkiye'de mesela şu ürünün 20 yıkamalıydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu Golden Orchid'e Lenor'un. Kaç paraydı? 40-45 liraydı. Burada 50 yıkamalı 2.69 lira. Yani 2.69 euro. O da ortalama 27 lira falan yapıyor. Temizlik ürünleri reyonu. Yumuşatıcılar. Burada tabii Türkiye'de olmayan bazı markalar var. Mesela bu Violeta, Cocolina, Silan da yok yanlış hatırlamıyorsam. Bohor gene yok. Olmayan, Türkiye'de olmayan marka. Bu demin baktığımız yumuşatıcı Lenor'un fiyatları. Bazıları kampanyaya giriyor. 2.69, 3 euro. Yani baktığınız zaman mesela şu ürün 3 euro 33 yıkamalık. Ama bu ürün kampanyada, aynı ürünün 63 yıkamalı 2.69 euro. İlginç bir kampanya. Yine Persil, Ariel, bunlar zaten her tarafta olan markalar.
Bize yetmeyecek yine galiba, değil mi?
Yetmez.
Bundan bir tane daha alalım. Şimdi buna da para yok.
Yapar. Bizim hanım. Şöyle dolanalım gidelim. Karadağ'ın yerel lezzetlerinden bir tanesi de ajvar. Ya da ayvar. Tam olarak nasıl söylüyorlar bilmiyorum ama bu ayvar burada herkesin en çok sevdiği bir şey. Markette bunu nereye koysan çat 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 anında tükeniyor. Ve baya baya da yenilen, tüketilen bir şey. Aslında domates sosu gibi. Bir de bu Karadağ geldi benim çok ilgimi çeken bir şey. Hatta şaşırdığım bir şey. Burada zeytin. Ya sadece tek bir çeşit siyah zeytin vardı. Yani siyah zeytin, bakın bizde kuru sele yani gayet güzel zeytinler varken burada tek bir çeşit siyah zeytin var. Market alışverişimizi yaptık. Geldik. Bakalım neler aldık. Aldığımız ürünler ortalama ne kadar? Bu karnabahar aldık. 1.75 euro, 1 kilo yakın.
Fişi daha sonra göstereceğim. Ortalama fiyatları. Limon aldık. 3 adet 65 cent. 65 euro cent aldık. Muz 1.24 euro. O da 1 kilodan biraz fazla. Rokayı bulduk. Biraz zor bulduk. Roka her zaman bulunmuyor. Hanım bulunca hemen onu aldı. Havuç 27 cent. Zaten az aldık. O da 250 gram civarı bir şey. Yeşillik var. Biberi. Salata diye geçiyor. O da 1.48 euro yarım kilosu. O biraz pahalı diğerlerine göre. Sarımsak, 2 adet sarımsak aldık. 33 cent. Sarımsak da biraz pahalı. Domates 77 cent. 860 gramlık bir domates. Streç film aldık. Onların fiyatlarına ayrıca bakacağım. Sütümüz. Evet. Muz aldık. Muzumuz 85 cent. 340 gram. Kabak aldık. Kabağımız 69 cent. O da neredeyse 1 kilo yakın ediyor. Mantarımız var. Fiyatı üzerinde ayrıca yazmıyor mantarın. Ekmeğimiz özel. Tavuğumuz yarım kilo yakın tavuk 2 euro. Dondurulmuş bezelyemiz. Kaşarımız. 300 gramlık kaşar da 2,5 euro. Ve son olarak sehpamızı aldık. Peçetemizi.